Bravo, bravo Tayyip.
17 milyar, 20 milyar ev kirası ne demek Allah aşkına ya?
AK Parti olmasaydı bu ülkede biz maaş alamazdık.
Bu zamana kadar uçak niye yapılmadı? Bu zamana kadar köprü niye yapılmadı?
21 tane banka soyuldu bu ülkede.
Kendine göre haklı çıkarıyor. Ben bir Kürt olarak.
Kaç sene şey kira kaç olmuş?
Ben bir Kürt olarak tamam.
20
DEP olarak ben bir CHP olarak ben oyumu kullanırım. Bütün Kürtler. Ne kadar olursa olsun. Çünkü AK Parti şimdiye kadar tamam yaptı etti. Ama şimdiden sonra abi Yani ama şimdi Veremem.
yaptığı zaman oyu verildi abi. halk destekledi. Bir şey yapılmıyorsa yapılmıyor denmesi gerekiyor.
Aynen. Ama yok öyle de böyle de öyle bir şey yok abi.
Abi ben soruyorum, abi diyor ki benim bugün canımı alacağını bilsem ben AK Partiliyim diyor.
Öyle bir şey yok abi.
Neden abi?
Nedeni mi abi?
Emekli misin?
21 tane banka soyuldu bu ülkede.
Evet.
Haberin var mı senin? 21 tane banka soyuldu bu ülkede. Bunlar 2000'den önce. Bu soygun haberin var mı? Adam diyor ki İstanbul'da ben çok şey yapacağım. Tasarruf yaptım ya. Hani tasarruf parasını ne yaptın sen? Ne köprü yaptın, ne bir cami yaptın, ne yaptın abi? Biz diyorsun tasarruf yaptık.
Yapılan köprüler bizim mi?
Efendim?
Yapılan köprüler bizim mi? Yap işlet devret.
He?
Yap işlet devret.
Yap işlet devret. Sonuçta önler de yapsınlar.
Abi tamam, yap işlet devret. Yapılan
Bu zamana kadar uçak niye yapılmadı? Bu zamana kadar köprü niye yapılmadı?
20 yıl sonra senin zaten bunlar. 20 yıl senin, köprü senin, cami de senin, havaalanı Kim?
senden onun için bir para toplanmadı mı?
Yok, niye benden ne toplasın?
Nerede para
Bu vergiler?
Ya kardeşim sen şimdi orasını tartışma.
Tamam, 99'dan beri toplanan
Bu memlekette senin ölü çıkıyordu ve hastaneden de para alıyorlardı. Esir alıyordu sen. Daha bunu etmez. Esiri koyuyorlar, esir yapıyorlar seni.
Düzeltecek tabii.
Ben hanımı erkek olarak çıkarım. Kaçırdım ya.
O zaman millet de tüp sırası bekliyor.
Senet imza attılar bana. Çak dediler imza attı.
Tüp sırası da bekliyorduk.
Tüp vardı.
Evet.
Baştan yazar, ondan sonra hastane vardı. Diyordu ki doktor, baştan yazıhaneye gel, ondan sonra hastaneye alacağım seni diyordu.
Evet.
Var mı senin haberin? AK Parti olmasaydı bu ülkede biz maaş alamazdık. Bana anlatmayacak kimse. Biz Almanya emeklisi değiliz, Norveç emeklisi değiliz, Arabistan emeklisi var, sıkıntılar var, yok demiyorum.
Maaş almıyor muydun?
Efendim?
Daha önce de 20 sene, 30 sene.
Bak kardeşim, ben belediye işçisiyim. Ben belediyesiyim. Ben 15 yıl maaş alamadım. Maaş. Kocaeli şurada.
500 dolar.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde ben çalışıyorum.
Çalışıyor.
Sen eskiden çalışıp 5 tane çocuğa bakabiliyor muydun?
Yok.
Ne?
Bir saniye ev alabiliyor muydun?
Nerede?
Şimdi alabiliyor musun?
Ne? Almana gerek yok abi. TOKİ yapıyor zaten. Taksiyle yapıyor.
Benim babam emekli maaşı iki tane vardı. Eskiden emekli olduğun zaman ev, araba alabiliyordun.
bak, AK Parti, Tayyip Erdoğan dünya lideridir. Ben bunu kanıtlıyorum.
Ama biz dünya...
Bravo. Bravo Tayyip. Teksin Tayyip.
Ya sana göre sen şimdi biz kimsenin düşmanı değiliz.
Bizim hayatımızı mahvetti.
Kusura bakma.
Soralım abi sana.
Ne abi?
Çok güzel bir şey söyledin abi. Öncekilerden babaların 5-6 çocuğa baktığı dönemde şu an bakabilir mi dedin?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden ben yaşım 47. Yani ufak da değiliz.
Bir çevremizde bir insan emekli olduğu zaman bir öğretmen veya bir ne bileyim bir memur bir ev, bir araba alabilir veya 5 tane çocuğu okutup bir evlendirebiliyordum. Şimdi bir tane baba bir çocuğunu evlendirebiliyor mu? Yani ben bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Yani burada AK Parti, CHP, MHP veya DEM Parti değil. Buradaki mesele insanlar geçinebiliyor mu? Bir ev kirası şu anda en kötü 15 milyar, 20 milyar. Bak en kötüden bahsediyorum. Nasıl geçinecek abi? Ben yıllardır esnafım, bir evim yok. Niye? Hani yıllardır derken yani ben 22-23 senedir ben burada bu hükümet için söylemiyorum.
Şu an aileden destek almadan evlenmek mümkün değil.
Değil canım, nerede mümkün? Şimdi diyor ki 150 bin 200 bin lira bir evlilik kredisi verecek. Peki bu insan nasıl geri ödeyecek? 17-20 milyar maaşı nasıl geri ödeyecek? Evini mi ödeyecek? Doğalgazını mı ödeyecek? Su faturasını mı ödeyecek? Yani ben burada hani insanları kötülemek amaçlı söylemiyorum. Hani burada AK Parti mesele değil. Burada önemli olan hükümetler geçicidir. Devlet bakidir. Hani ben burada bugün bu var, yarın bu var. Rahmetli Özal da geldi geçti. Ana vatandı bir ara mesela Çiller vardı ama ne oldu? Hepsi geldi geçti. Şimdi insanlar şunu söylüyor ya diyor ben diyor dünya, ben Tayyip Erdoğan'ın dünya liderliğine bir şey demiyorum ki veya benim önemli olan şurada insanlar geçinebiliyor mu? Geçinebiliyor mu?
Hizmet alabilmem diyorsun.
Nasıl?
Benim önemli olan hizmet alabilmem diyorsun.
Ya hizmet alabilmek ve insanlar geçinebiliyor mu? Şimdi insanlar sor kardeşim, kimse kirasını ödeyebiliyor mu? Hayır, kimse aylık ay başı geldiği zaman düşünmeden kendi kirası rahat ödeyebiliyor mu? 17 milyar, 20 milyar ev kirası ne demek Allah aşkına ya? Hani 3 milyar 5 milyarlık evi sen tutup 15-20 milyar bu adam nasıl yani ne yiyip ne içecek? Nasıl kirasını ödeyecek? Bunu anladım. Ben insanlar yani şimdi çıkıp bağırıyor. Adam bilip bilmeden yok dünya lideri. Tamam ben bir şey demiyorum kardeşim. Biz Tayyip'in veya bir başkasının şahsen biz bir şey demiyoruz ki. Biz yani önemli olan ülkemizin refahı için yani biz insanlarımız biz örnek mülteciler diyorlar. Şimdi bizim ülkemizde bir dünya bir tek Suriyeli ismi var, bir tek Suriyeli yok ki. Pakistanlı var, Özbek var, yani bir sürü var. Bunlar ben insanların şeyi de biz de yurt dışına insanlarımız, Türk milleti yurt dışında bütün her yerde var. Ama bizim ülkemizde çok fazla kardeşim. Şimdi senin örnek bir evin 5 kişilik ama sen 10 kişi o eve koyarsan ne olur? Huzursuzluk olur yani. Mesele bu yani, başka bir şey değil yani.
Peki abi çok teşekkür ederim yorumların için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abicim. Yani ülkemiz için hayırlısı olsun neyse olsun ama 20-25 senedir bu hükümet yönetiyordu. Bırakalım başkası yönetsin bu sefer. Bir deneyelim abi, denemeden olmaz ki. Doğru mu? Denemeden olmaz yani. Tamam, kolay gelsin.
Çok teşekkürler abi. Soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Buralı değilim ama Ekrem İmamoğlu derim yani.
Nereden geliyoruz?
<laughs> Kütahya'dan geliyorum. Hı hı.
Kütahya'dan geliyorsun. Neden Ekrem İmamoğlu dersin mesela?
Ya neden Ekrem İmamoğlu derim?
Şimdi sen Ekrem İmamoğlu diyorsan baktığın zaman uzaktan bir şeyleri görmüşsün.
<laughs> Ya şimdi AK Parti hükümetinin yani daha doğrusu onun belediyelerinin olsun şeysin olsun bizim Kütahya'da da dahil zaten.
Bir şeyler yapmış.
Hani bir icraatlarını görmem daha çok yani sömürdüklerini görüyorum. Yani benim düşüncem, benim gördüklerim bunlar.
Yani oraya oturalım, maaşımızı alalım o kadar diyorsun.
Ha. Yani <laughs> adamların nerede o yani? Daha doğrusu hatta bizim yani Kütahya'da şimdi gerçi konuşmam nasıl olur bilmiyorum da.
Hani ihaleler üzerinden kendi ceplerini dolduranlar var. Yani var yani Kütahya'da bunlar oldu.
Bu yüzden burada otursaydım da ben Ekrem İmamoğlu'na veririm diyor.
Ya burada otursaydım hani Ekrem İmamoğlu'na verirdim yani ben.
Oranın CHP adayı kim?
Eyüp Kahveci.
Eyüp Kahveci.
Hı hı.
Daha önceden
Daha önceden ya şöyle bir şey, ben şimdi Kütahya Seramik Fabrikası'nda çalışıyorum. Hani bizim fabrikada mesela koyu AK Partili olup da hani ona oy verecek insan çok yani kişilik olarak tanıyanlar kendisini var. Ya ondan ötürü hani ya ben şahsen zaten Eyüp Kahveci'ye vermeyi düşünüyorum. Yani bir umut bekliyoruz yani ondan.
orada da ona vereceğiz oyumuzu diyorsun.
<laughs> Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ekrem İmamoğlu benim gözüm.
Neden abi?
Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı icraatlar belli. Mücadele ediyor. Ödenek alamamasına rağmen, desteklenmemesine rağmen Ekrem İmamoğlu elinden geldiği kadar İstanbul halkına hizmet etmeye çalışıyor. Burada parti gözetmeksizin zaten Ekrem İmamoğlu'na yaklaşık kaç milyon insan oy verdi. İlk seçimi yaptı, 10 bin küsur farkla kazandı, geriye döndü. Ondan sonra 3 ay sonra mazbatası verilirken de 800 küsür bin oyla İstanbul halkı dedi ki bu adam kazanmıştır, vereceksin dedi. Ekrem İmamoğlu görevini yapmaya çalışıyor. Neden? Bürokrasi engeller var, bazı şeyler var. Ben açıkçası söylüyorum, ben size yönümü de zaten tarafımı da Ekrem İmamoğlu'na oyumu da veriyorum. Ha, ülkenin seçilmiş bir cumhurbaşkanı var. Ona kesinlikle itirazımız yok. Ancak eşit paydada konuşmak gerekiyorsa İstanbul Türkiye'nin, dünyanın megapolüdür. İstanbul'a yapılan yatırıma da engel koyulmaması lazım. Bu ülkenin belli bir bütçesi varsa bu şehir en büyük payları almak zorundadır. Çünkü Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde kaçı İstanbul tarafından karşılanmaktadır. İstanbul'da yaşayan milyonlarca insanın hem yükü ağır hem de yaşam şartları ağır. Anadolu'daki insanlar, hepimiz Anadolu'dan gelmeyiz. Anadolu'daki insanlar gibi, yani Ankara, İzmir, Antalya gibi diğer büyük şehirlerdeki gibi insanlar gibi rahat değil İstanbul insanı. İstanbul üretiyor. İstanbul ekonomiye katkı sağlıyor. Kabul etmek gerekirse bir yerel yönetim başkanı var. Bu da değişmeyeceğini ben kesinlikle ve kesinlikle kanaat gösteriyorum. Ekrem İmamoğlu bu sefer dağılım olsa da dahi İstanbul halkını yaklaşık %30 ile %35 arasında oyunu alacaktır. Tekrardan yoluna devam edecek. Diğer açıkça söyleyeyim, hani şöyle klasik bir tabir kullanayım. Diğer yarışmacılara da başarılar dilerim.
Peki abi çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Eyvallah abi.
Kolay gelsin.
Evet.
Murat Kurum diyorum.
Neden abi?
Ekrem İmamoğlu'ndan bir şey görmedim de onun için.
Nerede oturuyorsun abi?
Koca Mustafa Paşa'da.
Koca Mustafa Paşa'da oturuyorsun. E şimdi bir tarafında yaptığı şeyler var, öbür tarafında yaptığı şeyler var. Ama yani bir tarafı suçlayıp öbür tarafı şey yapmak bence doğru değil.
Yaptığı şeyler... Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece bir şey görmediğimi söylüyorum yani.
Ama yaptı.
Ne yaptı?
Ya şimdi yine klişe olacak ama kent lokantası demek istemiyorum. Annelere ücretsiz şey hakkı tanıdı. Anne kartı tanıdı. Bunları söylemeyeyim abi.
Bu mu yani?
Ama halka hizmet ediyor. Bu Cumhurbaşkanı değil ki abi, belediye başkanı.
Peki yapmadığı şeyleri say bize.
%87'lik kısmını yapmış vaatlerinin.
Biz bir şey görmedik abi.
Murat Kurum söylüyor.
Ben 50 senedir aynı yerde oturduğum halde ben görmedim yani.
Ne?
Eğer gören varsa onlar da çıksın söylesin.
Hocam Mustafa Paşa Fatih'e mi bağlı?
Fatih. Fatih'e bağlı.
Fatih Belediye Başkanı AK Parti abi.
Olsun baba, yani şimdi Büyükşehir Belediyesi olarak sormuyor musun sen?
Büyükşehir Belediyesi ama AK Parti'ye bağlı.
Tamam, AK Parti'ye bağlı. O ben şey olarak
Büyükşehir Belediyesi de hükümetten izin alıyor.
he.
Yani Büyükşehir Belediyesi diye kendi kafasına estiğini yapamıyor. Bütçe nereye bağlı?
Vallahi biz açık olan her şeyi üstü kapalı ve gizli yapıyorlar. Yani biz öyle bir şey görmedik şimdiye kadar. Ben de yani çok şey değilim o konuda.
Bilgi sahibi değilim diyorsun.
Yani.
Peki abi, Murat Kurum diyorsun.
He, teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.